İnsana akılları mı alay yapıyorlar veyahut da milletime gırgır mı geçiyorlar?
Tembel olursan hayat zor.
Ya dört tane çakal var, altılı çakal, yedili çakal, o çakallara oy verir miyim ya?
Uçuyoruz zaten, uçuyoruz zaten biz.
Efendim, hayat ve yaşama bakış açımız nasıl? Geçinebiliyor
Vallahi son günlerde e...
Özür dilerim. Niye hep geçim üzerinden ya da sıkıntı, ekonomi, hükümet, mesela başka bir şey soralım.
var, üç tane Ne Sorum işte, hayat Sorum şu abi, hayata ve yaşama bakış açınız nedir?
Güncel hayattan sorun. başka şeyler sorun. Bak bir şey daha soracağım.
Vallahi
Bir de aldığınız cevaplar sizi tatmin etmiyor. Kontra, Bak, kontrasında daha ters cevap şeyler, sorular soruyorsunuz.
yok, yok, size gelelim. şey
Madem ki eğer bak bu insanların özgür düşüncesini soruyorsanız, bak güzel kardeşim, insanların düşüncesini soruyorsanız eğer, bırakın insanlar kendi düşüncelerini özgür bir şekilde ifade etsinler ama onlar kendi düşüncelerini ifade ederken siz kendi arzu ettiğiniz yönde yön
tamam. e siz bırakmadınız ki, ben soru sordum daha Hayır, daha araya girmediniz ki.
siz o şekilde yön vermeyin. İnsan kendi düşüncesini Ama sen o sorularla ona yön verme.
siz bırakmadınız konuşmaya.
Çünkü Cevaplar senin hoşuna gitmiyor.
Ben yön vermiyorum. Siz dinle.
Hoşuna gitmeyen cevaplar olduğu zaman sen hemen kontrasında bu sefer ters bir soru soruyorsun.
Hayır, Hayır üstadım, siz dinlemediniz ki.
Yapmayın, Yapmayın bunu.
Siz dinlemediniz ki daha. Dinlemediniz. Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Pendik ilçesinde yapıyoruz. Seçmenlerimize oy verdiğiniz parti seçime girmeseydi ikinci oy vereceğiniz parti hangisi olur diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuzu beğenip akabinde yorumlar kısmına yorumunuzu yazarsanız düşünce, duygu, düşünce ve önerilerinizi bir sonraki videomuzda bunları dikkate alacağız. İyi seyirler. Abi bu pazar günü seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz? Gene seçim, Cumhurbaşkanı milletvekili.
Bu gibi şeyler e, yani demokratik olaylar, yani bu gibi şeylerin sorulması bence doğru değil. Yani
eyvallah, söylemek istemiyorum o cevap. İçimde kalsın, bende kalsın, o da bir cevap.
Tayyip'ten başkasına oy vermem.
Ya başka görmeye görüyoruz başkanım ya. Olayı görüyoruz, görüyoruz olayı, bak görüyoruz işte.
Hangisine verelim?
Vallahi hiçbir tane düşünmüyorum.
Ya kime vereceğim ya? Ya dört tane çakal var, altılı çakal, yedili çakal, o çakallara oy verir miyim ya?
Kime vereceksin?
Reisimiz var ya.
Ortadayız, bilmiyoruz ki.
Ortada.
Evet.
Parti belli değil mi şu an?
He?
Şu an partimiz belli değil mi vereceğiz?
Vallahi değil. İnan ki belli değil.
AK Parti'ye veririm.
AK Parti neden?
Çünkü o her şeyi iyi bilen.
Ben H D P verecektim.
Halkların Demokratik Partisi.
İkinci C H P vereceğim.
H D P olmasa C H P verecek.
C H P.
Çok teşekkür ediyoruz. Vallahi o kadar televizyona çıktım ki artık çocuklar gidiyor, sana hatıran için ben iki cümle konuşacağım.
Tamam.
Herhal bunlar ak, insana akılları mı alay yapıyorlar veyahut da milletime gırgır mı geçiyorlar?
Evet, ben onu, onu diyebilirim ki acaba bu kira niçin bu kadar yükselendi, niçin pahalandı? Şu anda iki yüz elli bin Suriyeli vatandaş kabul olarak kabul etmişler. Türkiye iki yüz elli milyon sadece he, pardon iki yüz elli bin, ben biraz dalgınım da, ben de ben olayım.
iki yüz elli bin, iki yüz elli milyon değil.
iki yüz elli bin sadece Suriye vatandaş olarak oy kullanmak için. E peki kira niye bağlamasın ki? Vallahi ben sandıka kadar benim içim doludur. Hangi sandıka adım adım alsa ben ancak ben bilirim.
O zaman söyleyecektim.
Cumhurbaşkanı mı?
Evet.
La kardeşim, reisten başka adam var mı bu ülkede? Hizmet eden?
AK Parti'ye yazdık.
Dayı bay, SİHA'mız yoktu, uçağımız yoktu, tankımız yoktu, yolumuz yoktu. Türkiye'nin başbakanı varıyordu da Johnson, Mansın karşısına böyle duruyordu. Böyle duruyordu. İki büklüm altına işiyordu, altına. Reis çıktı, bacak bacağının üstüne attı. Böyle duruyor Amerikan başbakanının karşısında.
Tamam.
Onlara biat etmediği için reis, anladın mı?
Diğer soruyu sorabilir miyim efendim?
Şimdi ekonomik kriz uygular. Bu ekonomik krizi var ya, onlar yaptırıyor.
Tamam.
Anladın mı? Amerika yaptırıyor ele, ele, şeyi, ekonomik krizi.
Tamam.
Petrol ucuz, petrol pahalı değil mi? Niye pahalı? Tayyip mi yapıyor bunu? Şeye fışkırıyor, petrol fışkırıyor şeyden. Kerkük'ten, Musul'dan. Kim verdi Fransızlara? İsmet verdi. Lozan'da kim imza attı? Onlar. Onlara bir şey demiyorlar. Vay Tayyip bunu yaptı, Tayyip bunu yaptı. Kardeşim sen petrol fışkıran yerleri Fransızlara imza atar verirsen, adaları verirsen, Yunan'ın sana dört yüz otuz milyar dolar borcu vardı. Doğru mu? Bunlar gariban ödeyemez, nasıl verecekti de istemezsen parası olmayabilir. Toprak alaydın, adalar alaydın. Mazot yok, ekemiyor. Ben Çankırılıyım baba. Kaç dönüm arazi gidip orada yatıyor. Hastayım, gidemedim. Tamam doğru, ameliyatlıyım.
Büyük, büyük kriz var.
İki dakika, evet.
İşsizlik var.
Evet.
Emekliyim kendim. İki buçuk lira emekli maaşı alıyorum.
Geçinemiyorsun.
Geçinemiyorum.
Seçim olsa kime vereceğiz abi? Gene evet.
Seçim olursa, seçim olursa İyi Parti'ye.
Recep Tayyip Erdoğan'a veririm.
Ben oyumu AK Parti'ye veririm abi.
C H P mi oluyor?
Hayır, hayır. C H P değil.
Hangisi? AK Parti mi?
Evet.
AK Parti, tamam.
Ha. Millet İttifakı'na.
İçinde hangisi? C H P, Demokrat, Saadet, İYİ Parti.
Tamam mı?
İYİ Parti. Üç, dört.
İyi Parti.
İYİ Parti. Gene AK Parti'ye.
Tabii ki reis ya. Tabii ki reis, evet.
Ee, neden AK Parti?
Çünkü AK Parti yüz senedir yapılmayan şeyleri yaptı.
Hayat pahalı, geçinemiyoruz diyenler var. Ne dersiniz onlara?
O ayrı mesele canım. Herke yani herkesi devlet mi idare edecek?
O ayrı.
Herkes kendi kendisini idare etmesi lazım.
Tamam.
Ben bir başarısız şeysem, E, esnafsam, he, batırdımsa diye e, o şey midir yani? Devletin devletin mi suçu mudur?
Tamam.
Aa, çok önemli.
Evet.
Çok önemli. Çok düşünmemiz lazım.
Tamam.
Ben eski Demokrat Partililerdenim. Ben doksan dört yaşındayım.
Maşallah.
Anladın mı?
Tamam.
Türkiye'de ne olacağını hepsini biliyorum. Şimdiye kadar kaç tane hükümet gelip geçtiyse bak hakikatini söyleyeyim. Çalışan hükümet olaraktan AK Parti hükümeti geldi. Dinle.
AK Parti'ye vereceksiniz oyunuzu.
Dinle şimdi. O geldi. Türkiye'yi imar etti. Köprüsünden, yolundan bilmem ne. Bir de Demokrat Parti.
Menderes.
Menderes'i siz bilmezsiniz. Onu biz biliyoruz. Süleyman Demir, Süleyman Demirel.
Ama okuyoruz.
Ha, okuyorsun. Barajlar Kralı Süleyman Demirel bilmem.
evet.
Ama şimdi AK Parti gidecek ama arayacak bu millet.
Efendim oy kime? Oyu kime yazalım sizin oyunuzu?
O şey var ya, o altı masa var ya, Bir boka yaramaz.
tamam. Ama sorumuzun cevabı siz hangisine oy vereceksiniz?
Hiçbir şeye, onda da oy yok.
İşte siz hangisine vereceksiniz?
Ben mi?
Evet.
Düşüneceğim. Biz kararsızlarız.
Ülke batık AK Parti'nin yüzünden.
Uçuyoruz diyorlar.
Ama Uçuyoruz zaten, uçuyoruz zaten biz. Ha, herkesin görüşü farklı. Benim görüşüm de farklı. Onun herkesin görüşü, görüşüne ben
Abi seçim olsa hangi partiye oy yazalım? Hangisine verirsiniz?
Valla ben e, şöyle söyleyeyim, ben normalde AK Parti'ye oy veriyorum. Cumhurbaşkanlık seçiminde de, başbakanlık seçiminde de hep onlara oy verdim. Ama e, şu anki kanaatim ben İYİ Parti'ye oy vereceğim.
İYİ Parti.
Bunlara vermiyorum.
Tamam.
Açıkçası vermiyorum.
AK Gene seçim.
Parti'ye. O bende kalsın ya.
Eyvallah.
Ben İYİ Parti'ye vereceğim.
İYİ Parti.
Ne partisi? Parti yok, bende parti yok. Kim kim karnımızı doyurursa ona vereceğiz ya.
Yarın seçim olsa mesela kim doyurur, kime
hiç, hiç kime vereceğimizi orada bir belli olur.
İYİ Parti'ye vereceğim.
İYİ Parti.
Benim oyum Halkın Demokratik Partisi'dir ama ben Tayyip'e kim karşıysa ben oyumu ona veririm.
H D P yazık. Hangi partiye verirdiniz?
C H P'ye.
C H P'ye.
Oyumuzu kime veririz? Başımızdakilere veririz ya. Kime vereceğiz?
AK Parti'ye.
Evet, ondan Ondan iyisi yok ya.
Neden AK Parti efendim? Buyurun lütfen.
Başkana veririm.
AK Parti'ye.
Evet.
Neden efendim?
Neden? Ona neden yok ki. O, o bütün nedenler içinde.
Dolayı, hizmetten dolayı.
Yok yok. Temelden seviyorum ben o adamı ya.
Millet İttifakı'na.
Hangisine içinde?
Yani?
C H P, Demokrat Parti, Saadet ve İYİ Parti var. Dört tane parti var.
C H P'ye veririm.
Genel seçim olursa C H P alır.
Cumhuriyet, siz Cumhuriyet Halk Partisi'ne vereceksiniz.
Evet. Hiçbir partiye vermeyeceğim.
Yok mu?
Yok, hiçbir de yaramaz. Ya Tayyip'i seçiyordum ben.
Tamam.
Tayyip de ne yaptı? Ya
Rakibine verin.
Hiçbirine vermiyorum.
Hepsi, hiçbirine de vermeyeceğim.
Neden?
Çünkü hepsini al birini vur birine. Ne vereceksin onlara oy? Al birini vur.
Peki nasıl yönetileceğiz? Sen vermesen ben vermesem ne olacak? Hangi yöntemle yönetileceğiz? Demokrasi oy.
Ya Türkiye böyle gelmiş böyle gider. Başta gelenler yer içer karnı doyar. Türkiye yine zavallı olur.
O yok.
O yok.
İyisin. Okula gidiyor musun?
Gidiyorum.
Kaçıncı sınıfa?
Anaokuluna. Biraz sesli konuş.
Gene...
O bende kalsın da yani şu anda...
Korkuyor musun söylememeye? Korkuyor musun?
Korkuyorum tabii ki yerine göre.
Ee, AK Parti'ye vermeyeceğim kesin ama kime vereceğimi de bilmiyorum.
Öbür soru ona bağlı. Söylemek istemez misiniz?
Gerçekten bilmiyorum çünkü hiç kimseye artık güvenemiyorum.
Yeni bir sürü parti var yine de yok.
Evet, kafamızda beliren bir şey yok.
ama AK Parti kaybetti bir tane seçimi.
Efendim?
AK Parti'ye daha yok mu kesinlikle?
Yok, öyle bir şey söylemiyorum ama AK Parti'ye kesinlikle yok.
AK Parti'ye vereceğim.
Adalet ve Kalkınma Partisi. Ne için AK Parti abi?
Ben e, elli yaşındayım.
Allah uzun ömürler versin, aynı yaştayız.
Yani bin dokuz yüz doksanlı yıllarda askerlik yaptım.
Tamam.
Ondan sonra yani çiftçiyim aynı zamanda. Yani birçok şeyi gördüm.
Yapabiliyor mu çiftçilik? Gübre pahalı diyorlar.
Ya çiftçilik Türkiye Cumhuriyeti bağımlı bir Türkiye Cumhuriyeti olduğu için yani bazı şeyler mecburidir.
diyorlar, mazot pahalı diyorlar.
Babanın oğlu gibi Türkiye.
Şu an yapabiliyor musunuz çiftçilik?
Yapıyorum aynen. Ben fındıkçıyım aynı zamanda.
Ordu'da mı?
Yok, Sakarya'da.
Abi şu an kararsızım ya. Neden diyeceksiniz? Yani şu an AK Parti diyorum tekrardan.
AK Parti.
Abi Türkiye için kim? AK Parti'ye vermem.
Tamam, AK Parti'ye yok.
Yir, yirmi senedir verdik, ne oldu ki?
Tamam, Tamam. Hangisine yazalım? Bizim anketimiz sayaçlı hangisine yazalım oyunuzu?
Vallahi ben S R C P'ye vereceğim.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Kime vereyim?
Biz soruyoruz.
Verdiğim parti bellidir, AK Parti'ye veriyorum.
Tabii ki C H P'ye veririm.
Oy mu?
He, gene seçime oy.
Vallahi tam karar verememişim.
Bu yarın olsa daha sonra değişir. Yarın olsa kime verirsin? Daha sonra değişir. Yarın olsa kime verirsin?
Vallahi bilemiyorum da ben bu de, bir döne verme şeyim, bu melefete verem, vermem şeyim var.
Hangisine yazalım? İyi
O ya şey etmem şeyim yani şimdi karar almamışım.
Eyvallah. Mesela muhalefet.
Ha, hiç şey etmemişim yani şimdi onu şey demem artık.
Kararsız mı diyelim?
Ha, kararsız bu.
Parti.
Çünkü bundan iyisi yoktu onun için.
Millet İttifakı'nı düşünüyorum.
Şimdi hangisi?
İşte Cum Cum Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Kim olsa oyumuzu kime verirdik?
İyi Parti.
Kime? Seçim.
Vallahi yine seçim olsa yine başka ne vereceğiz? Yapacak bir şey yok.
Seçim olsa ben H D P'ye oy veririm, olmasa C H P'ye vereceğim.
Halkların Geleceğim.
Evet.
Evet. Ben devamında.
Vallahi Tayyip'e vermeyeceğim kesin de kim gelirse.
Kime vereceğiz? Bir tane parti söyleyin.
Vallahi kim gelirse gelsin.
Siz oy Siz oy vereceğiz.
vereceğim.
C H P birinci parti. C H P ana muhalefet birinci. C H P yazalım mı oyunuzu?
Yazın vallahi veririm. Evet, neden? Çünkü ya yirmi yıldır gerçekten ülke gel, gelen duruma bakar mısınız? Ya?
Vallahi o konuda <laughs> hiçbir şey diyemeyeceğim.
Ben Millet İttifakı'ndan C H P'liyim zaten kendim.
Halk Partisi yazalım.
E, yazıyoruz evet.
Bu röportajı yayınlayın. Bu röportajı bir dakika. Bu röportajı yayınlayın. Türkiye Cumhuriyeti önce önce yabancıları yabancıların gelişini kısıtlayacak bir. Herkesin refahı on milyara çıkacak iki. Bu yabancılar geliyor. S S K...
Oy kime? Oy kime? Oy.
Oyu boş ver. Ben bir konuşayım. Oya kadar oya geleceğim. Para kimdeyse Türkiye Cumhuriyeti'nde seçimi o kazanır. Geri kalan hikaye. Ben ben bağımsızım. Şu anda hiç kim hiçbir partiye oy vermeyeceğim.
Yeniden Refah.
Yeniden Refah. Neden Yeniden Refah?
Çünkü benim fikirlerime daha uygun.
Ben ben kendimi bildim bileli hiç iyi olmadım. Hiç. Ben altmış sekiz yaşındayım. Bunlar Kaç sene iktidardalar?
Gitmedi. yirmi.
yirmi mi? yirmi sene ne yapmışlar?
Baraj, yol, köprü, İHA, SİHA.
He? Baraj, yol gayrı doyurmuyor. Ne uçuruyor?
Diyor yol yaptık, baraj yaptık.
Bizi Uçursun abi, kanat taksın biz de uçak o zaman.
Tamam. Hangi partiye oy vereceğiz?
He?
Hangi partiye oy vereceğiz seçim olsa?
Ya ben bunlara vermem. Önüme gelirse kime verirsem veririm ama bunlara vermem.
Yazalım? C H P, İYİ Parti, Demokrat.
İYİ Parti.
O benim e, işime kalmış. Ben şu an para vereyim buna vereyim demiyorum.
Hey, ben herif söyleyeyim bak. Ben bir söylemeyeyim, söyleyeyim. Üretmeden tüketen bir ülke. Ha kısadan bir, ben sana kısa bir öz söyleyeyim. Üret, üretmeden, üretmeden bol bol tüketen ülke.
İHA yaptık, SİHA yaptık, ürettik.
ne İHA'sı ya? Geç ya. Ne İHA'sı? Hangi yerden bahsediyorsun sen? Kime oy verelim? Kime oy vereceksin?
Kime geri sona verelim?
C H P'nin içinde ajanlar var. İYİ Parti'nin içinde de ajanlar var.
Tamam.
Yönetim de iyi değil.
Tamam.
Kime oy vereceksin?
Yok mu parti?
Yok.
AK Parti'ye.
AK Parti'ye.
Ben, ben, ben AK Partiliyim abi.
Genel seçim ve Cumhurbaşkanı.
Cumhuriyet Halk Partisi.
C H P bir oy.
Türkiye'nin kurucusu.
AK Parti'ye veririm.
AK Parti'ye. Neden AK Parti?
Ben yıllardan beri AK Parti'ye veriyorum.
Vallahi Millet İttifakı kimi gösterirse ona oy vereceğim.
İçinde C yok partiye C H P, İYİ Parti, Demokrat, Saadet.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Millet e, yani tabanın istediği iki kişiden birisi olursa olur.
Birisi kim?
İmamoğlu.
İmamoğlu ve Mansur.
Evet.
C H P diyelim.
Vallahi benim için iyi. Bana AK Parti bakıyor.
Öyle mi?
Kanser hastasıyım. Ne iyi. AK Parti bakıyor tabii ki.
Tamam, AK Parti yazdık. Oyunuz AK Parti.
Ölene kadar da AK Parti.
Valla belli olmaz.
Reise oy vereceğim.
AK Parti. Neden AK Parti efendim?
Vallahi yüz senede yapılmayanları yaptı. Şu anda her şey.
Hayat zor, geçinemiyoruz diyorlar. Nedir?
Allah'a şükür. Dün ben Viaport'taydım. Viaport'taydım. Arabanın kuyruğu haddi hesabı yoktu. Bu millet ne oldu? Bütün A V M'ler, bütün e, var, var.
Allah'a vereceğim oy.
Allah'ın partisi yok ki.
O satıp yediler amca.
Satıp yediler.
O vermem.
O benim, o benim, ben de kalsın ama yani yanlış yapıyorlar.
Söylemek istemiyorum diyorsun.
Yani e, genel seçim olsa e, ben güven veren liderden yanayım. Şu anda bakıyorum, analiz ediyorum. Ben elli iki yaşındayım. E, bu ülkenin E, son yirmi beş senesini, hatta otuz senesini iyi analiz ederim. Dolayısıyla güven veren lider. Şu anda da bakıyorum güven veren lider sadece Sayın Cumhurbaşkanı çıkıyor.
E diyorlar ki yirmi yıldır yönetiyor, geldiğimiz yer evet.
Yani
Bir patates on beş lira, bir domates otuz lira. Evet. Kiralar almış başını gitmiş. Demek ki AK Parti artık yapamıyor. Evet. Erdoğan da kendisi de daha önce diyordu ki beş sene sonra vermemek lazım. Şımarıyorlar, ediyorlar, diyordu diyorlar. Ne dersiniz?
hmm.
Kendi, kendi sözlerine vuruyorlar Erdoğan'ı.
Tabii bunları da de, bunları da değerlendiriyor. Dediğim gibi başımızı kuma sokarak bu ülkede yaşayamayız.
Kesinlikle.
Bugün Avrupa'da da bugün bugün Avrupa'da da e, e, bahsettiğin e, gıda olsun, genel şartlar olsun, orada da enflasyon var, orada da yükseklikler var. Dolayısıyla Erdoğan'ın şunu da değerlendirmek lazım.
Orada yüzde dört nokta altı.
Bu ülkenin geçmişinde alt yatırım, altyapı yoktu. Bu yoktu. Ben dünyayı dolaşıyorum, Türkiye'yi dolaşıyorum, her tarafı. Örnek vereyim sana. Mesela bizim, ben Karadenizliyim. Bizim Karadeniz sahil yolu Samsun'dan Hopa'ya kadar e, on üç tane hükümet değişti. Sadece yüz otuz kilometresi yapıldı. Trabzon Samsun'a kadar yapıldı. Bu adam geldi. Evet tabii ki. Yani ülkenin geldiği noktayı nereden nereye geldiğini de düşünmek lazım. Millet zenginleşti. Şu hale bak, şuraya bakalım.
O zaman özetle hizmetten dolayı AK Parti dedik.
Tabii ki. Bir de güven. Güven. Erdoğan'ın Erdoğan'ın en büyük en büyük şansı muhalefetin bu halka güven vermemesi.
Doğru.
Eğer güven veren bir lider olsa ben değerlendiririm.
Zaten yirmi sene kalmaz dediğiniz gibi aynen.
Giderim başka tarafa. Giderim başka tarafa yani. Doğru. Güven veren lider.
Allah hayırlısını versin.
Tamam işte söylemek istemiyor musun?
Allah hayırlısını versin ya dedim.
Vallahi ben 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 bunlara verdim ama bir de pişmanım. Bir daha da vermem.
AK Parti'ye daha önce verdiniz mi?
Verdim.
Şimdi kime vereceğiz abi?
Ya bundan sonra ben altılı gruba veririm.
Şimdi C H P diyebilir miyiz?
Ne olursa olsun. Kim olursa olsun.
C H P. Bu sizin.
Biz biliyoruz zaten kendimizi de.
Söyleyin bir ankete yazalım çünkü anket yapıyoruz ya.
Valla ben şu anda yani Ali Babacan'a vereceğim, açık söyleyeyim.
Deva Partisi bir oy aldı.
AK Parti.
AK Parti. Neden AK Parti?
O daha iyi şey yapıyor.
C H P'ye veririm çünkü ben C H P'liyim.
İyi Parti'ye vereceğim ben.
İyi Parti.
<laughs> Kime vereyim?
Takdirsiz bizim partimiz yok.
Elbette ki C H P'ye veriyorum yani.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Vallahi ben oyumu yıllardır Cumhuriyet Halk Partisi'ne veriyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi. Neden C H P efendim?
Yani açıklamaları, misyonları daha mantıklı, makul geliyor. Tabii mesela Avrupa ülkeleri gibi açıklama yapıyor mesela Kılıçdaroğlu, işte bir İsveç gibi, bir Norveç gibi. Ama bunları başarabilir mi? Kolay değil.
İstemiyorum.
Ama siz vermediniz, ben vermesem nasıl yöneteceğiz?
Ya.